Burası Mor Yakup Kilisesi'dir ve Nusaybin Okulu. Eski ismiyle Nisibis Akademisi diyorlardı. Buranın girişi Suriye sınır kapısının oradan başlıyor, Tampon bölgesinde. Aynı halde dünyanın ilk üniversitesidir. Zamanında burası yatılıymış. Burada 800 ile 1000 arası öğrenci varmış burada. Burada gören dersleri Süryanice dili başta olmak üzere teoloji, felsefe, mantık, edebiyat, geometri, astronomi, tıp ve hukuk dersleri görüyorlarmış burada. Kimi ki diyor ki Nusaybin 2 sefer deprem geçirmiş, kimi ki diyor ki 7 sefer üzerine toprak gelmiş. Ve ondan dolayı da okudukları yer ve yattıkları hepsi toprak altında kalmış. Etrafındaki evler de sonradan o eski yapıların üzerinde kurmuşlar. Roma ile Persler arasında çıkan savaşlardan dolayı öğrenciler buradan Urfa'ya göç ettiler. 363 yılında. Urfa'da yaklaşık 125 yıl kaldılar, tekrar buraya geri döndüler. Bir tanesi hem burada hem Urfa'da öğretmenlik yapmış. Dünyanın ilk profesörü ve şairi Mor Efrem. Mor Efrem, Mor Yakup'un öğrencisiydi. Daha önce bilmiyorduk buradaki üniversite ne zamana kadar devam ettiğini bilmiyorduk. 2000 yılında Nusaybin Belediyesi, Çekil Vakfı ve Süryani Vakfı tarafından bahçesinde kazı çalışmalar yürütüldü. Finansmanı da 3 yıl içerisinde Nusaybin Belediyesi üstlendi. Kazılarsa 2000'den 2014 yılına kadar da devam etti. 2002 yılında kazı esnasında bir tane taş çıktı ortaya. Üzerinde Süryanice yazıt vardı. Az önce anlattığım bütün derslerde dahil taşın üzerinde yazılıydı. Diyordu ki 1300 yılına kadar da halen burada üniversite devam ettiğini söylüyordu.